Selamünaleyküm. Borsa Treni kanalımıza hoş geldiniz. Günlük analizlerimiz içerisinde şimdi sırada liste 8 var. Liste 8 içerisindeki 12 adet hissemizi ekranda görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde Alcatel hissemizden başlayacağız. Fakat başlamadan önce bir hatırlatma yapalım. Ekranda gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Evet, Alcatel hissemiz 1,33 oranında bugün yükseliş göstermiş. Grafiğin içine girdiğimiz zaman, yakınlaştırdığımızda ne görüyoruz? Bugün yarım bir al sinyali indikatörümüz vermiş. Diğer indikatörümüz de al sinyali vermiş. Fakat genel itibariyle şöyle baktığımız zaman üstte biraz önce bir çizgi çizdik. Bir de altta çizgimiz var. Hissemiz bugün ne kadar yükseldi demiştik? 1,33. Bu 1,33'lük yükselişin çok bir manası yok. Nihayetinde indikatörlerimiz al dese bile bizim son 3, 6, 7 gün, son bir haftalık mum çubuklarımızın üstüne çıkmamız gerekiyor. 123,31'in üstünde günü kapatmamız gerekiyor. Hatta ve hatta buradaki çıkıntı olan 123,80 seviyesinin üstünde günü kapattığımız takdirde o zaman tam bir alım fırsatı doğabilecek Alcatel hissemizde. Hemen kapattık. AVGYO yani Avrasya Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemizde bugün yüzde kaç yapmış? %3,05 yükseliş göstermiş. Bu hissemizde durum nedir? Hemen bakalım. Bu hissemizde de en son bir sat sinyali gelmiş. Ala henüz geçememiş. Sat sinyali 11. ayın 27'sinde gelmiş. O tarihte hissemizden çıktıysanız daha sonraki düşüşlerden etkilenmemiş oluyorsunuz. Hissemiz zaten bir miktar birkaç gün düşmüş. Daha sonra da ne yapmış? Yataya bir nevi bağlamış. Küçük küçük yukarı aşağıya hareketler sergilemekte. Bugünkü hacimli yükselişi illaki bir önem taşıyor. Nihayetinde biz bu çizgilerin üstüne çıkmış. Yani indikatörümüzün bir tanesi al sinyali veriyor. Fakat diğer biraz daha garantili hareket eden bu mavi okumuz burada belirmemiş. Belirmesi için biraz daha yükselmesi gerekiyormuş. Muhtemelen 9 TL seviyesine falan geldiği takdirde artık o mavi ikonumuzu da burada görebileceğiz. O da tam al sinyali vermiş olacak. Nihayetinde yukarıya dönmesini artık hissemizden bekleriz. İlk etapta bir nereyi görsün isteriz? Bakalım şöyle. İlk etapta bir 9,73 bandına dokunmasını isteriz hissemizin.
Alım fırsatı var mı? Evet var dedik. Hemen kapatalım. Bir diğer hissemiz Avrupa Yatırım Holding %1 yükselmiş. Hemen girdik grafiğimizin içerisine. Küçük bir ayrıntıya bakmam gerekiyor. Evet, 6'yı da 9 yaptık. Gördüğümüz şey şu. En sonki sinyalimiz sat sinyali ve aralığın 11'inde bu sinyal gelmiş. Daha sonra bir türlü al sinyaline geçememiş. Her ne kadar burada bu mavi çizgimizin üstünde yer alsa da mum çubuğumuz, her ne kadar 35,50'nin üstüne bir miktar çıkmış olsa da diğer indikatörümüz buraya gelmemiş. Ne tam ne de yarım al sinyali yakmamış. Biraz daha hacim bekliyor o da. Ama yine de bir gelişme var mı? Var. Nihayetinde bir çaba var mı? Var. Çünkü kapanış seviyesi hissemizin geçmişteki 3, 6, 7, 8 tane hatta 9 tane neyi geçmiş? Seviyeyi, mum çubuğunun zirvesini geçmiş. Daha doğrusu kapanış seviyesini geçmiş, zirvesini değil. Küçük bir evet şeyimiz var. Umut ışığımız var. Fakat yarınki açılış ve yarınki yöneleceği yer yukarı mı aşağıya mı ona bakmamız gerekiyor. Yani halen riskli bir durumdayız Avrupa Yatırım Holding hissemizde. Geçtik. AVPGY kodlu hissemiz 0,70 aşağıya düşmüş. Grafiği açtık, baktık ne görüyoruz? Grafikten gördüğümüz şeyi de hemen söyleyelim. Son sinyalimiz al sinyaliymiş. İki indikatör aynı anda al sinyali vermiş. Ocağın ikisinde. Yani bundan 2 gün önce bir sinyal gelmiş. Arkasından da yükseliş devam etmiş. Bugünkü kırmızının bir esprisi yok. Nihayetinde hissemiz 56,09'un altına inmediği sürece yükseliş trendi devam ediyor diyeceğiz. Bir sıkıntı yok hissemizde. Kozmo'ya geldik. Cosmo 1,34 oranında aşağıya inmiş. Hemen Kozmo'nun da grafiğini açalım. Kozmo'nun grafiğini açtığımızda bakalım ne göreceğiz. Evet, hissemiz ne yapmış? İndikatörlerimizden bir tanesi aralığın 20'sinde, diğeri de aralığın 18'inde sat sinyali vermiş. İki indikatör de doğru çalışmış. Sonraki gelen 1,5-2 haftalık süreçte hissemiz hep aşağıya doğru gitmiş. Şu anda bugün bulunduğu konumda halen aşağıya giden trendin devam ettiğini bize göstermekte. Hissemiz daha da aşağıya gidebilir mi?
Yani son bulunduğu nokta 116,11 seviyesi aslında önemli bir seviyeymiş. Fakat daha da aşağıya gitme ihtimali elbette var. Şuraya gider, buraya gider demeyeceğim. Çünkü buna ihtiyacımız yok. Gittiği yerde dönecek olursa döndüğü zaman biz size bilgi vereceğiz. Hissemiz ne yaptı? Al sinyali verdi diyeceğiz. Ama şu anda zaten sizin yapmanız gereken neymiş? Biraz önce belirttiğimiz seviyelerden çıkış yapmanız gerekiyormuş. Yapmadıysanız bir bardak su içmek gerekiyor veya biraz daha sabırlı olmak gerekiyor. Artık ne kadar düşer, ne zaman yukarı döner bilemeyeceğiz. Sadece dönüş emaresi geldiği zaman yine inceleyip sizlere bilgi vereceğiz diyelim. Hemen Kozmo'yu kapattık. Enerjisa'ya baktık. 0,64 oranında yükselmiş bugün. Geldiği konum bu 62.29'un üstünde gün kapatması aslında güzel bir aşamaya geçtiğinin belirtisi. Ve zaten iki gün öncesinde de bir al sinyali iki indikatörümüz tarafından ne olmuş? Verilmiş. Hissemizde gidişat yukarı, trend, yükselen trend devam etmekte. Bir sıkıntı bulunmamakta. Dedik geçtik. Hemen Enka'ya bakıyoruz. 0,99 oranında aşağıya düşmüş. Bu düşüş önemli mi? Tam kritik bir noktada kalmış. 49,99, yani 50 TL'nin altına düşecek olursa hissemiz, ki şu an 50,15'te, 50'nin altına yarın düşecek olursa sıkıntı. Ama düşüp buradaki gibi yukarıya çıkacak olursa yine çok sıkıntı değil. Önemli olan 50 TL'nin üstünde günü kapatması. Günü kapattığı takdirde yükseliş devam edecek demek istiyorum. Evet, genel grafik yapısı bize bunu gösteriyor. Ama bizim diğer indikatörümüz ne yapmış? Henüz al sinyali verememiş. Çünkü hissemize baktığımız zaman bir merdiven gibi burada 4 gün yukarı çıkmış, burada 6 gün yukarı çıkmış, burada 4 gün yukarı çıkmış. Nihayetinde her çıkışın bir düşüşü olmuş. Aynı hareketleri tekrar yapma ihtimali hissemizin var. Ama işte buradaki dönüş biraz daha tutarlı. Döndüğü nokta, döndüğü seviye 48,60 seviyesi daha güçlü bir destek noktası olduğu için aynı hareketi bir daha yapmaz diye ümit ediyorum Enka İnşaat'ın. Kapattık. Europen Endüstri 0,41 yükselmiş.
Hissemizde hemen bakalım, son sinyalimiz maviymiş burada ve Aralık ayının 3'ünde bu sinyal gelmiş. Bu sinyal geldikten sonra hisseye girdiyseniz ne yapmış hissemiz? Bir daha sat sinyali vermemiş. Halen her şey olumlu görünmekte. Tabii ki 3, 6, 7, 8 gün, yani cumartesi pazara kattığımız zaman son 10 gündür hissemiz yatayda seyrediyor. Yatırımcısını bunaltıyor vaziyette. Ama kayıp var mı? Kayıp yok. Eğer burada girilmesi gerekir denilen yerde girildiyse bir kayıp yok. Ve yükseliş trendi devam etmekte. Geldik Galata Wind hissemize. 0,13 oranında yükselmiş. Hemen bir değerimize bakalım. Değer doğru. Hissemizin son sinyali aralığın 30'unda al olarak belirmiş. İki indikatör, yani birisi burada vermiş, bir tanesi de bir önceki gün al sinyali vermiş. Peki son durum nedir? Son durumda aslında iki gün önce indikatörlerimizden bir tanesi bu önce al demişti ya. Burada da iki gün öncesinden aslında bize çık diyor. Daha hızlı çalışan bir indikatör. Fakat diğer indikatörümüzde bu pembe ok burada henüz belirmemiş. Biraz daha hacimli aşağıya inmesini bekliyor. Anlaşılan o. Evet, şimdi <clears throat> yarın ne olacağına bakacağız. Yarın yönünü gerçek manada tayin edecektir Galata Wind hissemiz. Hareketi açalım. Hareket Lojistik 0,54 oranında yükselmiş bugün. Hemen grafiğimizi yaklaştırıyoruz ve yaklaştırdığımız zaman ne görüyoruz? En son sinyalimizin adı neymiş? Al sinyali. Aralığın 31'inde bir al sinyali gelmiş. Diğer indikatörümüzde aralığın 25'inde al sinyali vermiş. İkisi de mantıken doğru çalışıyor. İkisi de zarar ettirmemiş. Ve bizim yükseliş trendimiz her ne kadar bugün bir önceki günün zirvesini geçememiş olsak da yükseliş trendimiz devam etmekte. Trendin bozulması için 72,90 seviyesinin altına düşmesi gerekiyor. Düşmediği sürece hareket projede bir sıkıntı yok. Kardemir D'ye geldik. 0,49 oranında yükselmiş bugün. Hissemizin grafiğini açtığımız zaman da ne görüyoruz? 9 yapınca buradaki yarım al sinyali kayboldu gördüğünüz gibi. Şimdi indikatörümüzün bir tanesi 12. ayın 18'inde, diğeri de 19'unda sat sinyali vermiş.
Akabinde iki kere bir yukarıya doğru çıkış var. İndikatörümüzün bir tanesi hem burada hem de burada al sinyali yakmış fakat bu pembe ok burada maviye henüz dönüşmemiş. Burada bir ayrıntı var. Bizim kanal yapımız var burada. Bu kanal yapısının içerisinde hissemiz 3 gün önce zemin noktasına değmiş. Zemin noktasına değdiği için artık biz hissemizin 31,69 seviyesine gitmesini bekleriz. Yani al sinyali aslında 2 gün önce bu hissemizde oluşmuş ve yukarıya doğru gidiyor görünüyor. Kapattık. Geldik Tekfen Holding'e, 1,24 oranında hissemiz yükselmiş. Hissemizde geri alımlar yapılmıştı önceki dönemlerde şirketin kendisi tarafından. Bu geri alımlar neticesinde hissemiz epey bir yukarıya doğru gitmişti. Fakat ne oldu? Son günlerde artık tekrardan aşağıya inmeye başladı hissemiz. Ve onun 12. ayın 10'unda bir sat sinyali gelmiş. İki indikatörümüz de aynı gün sinyali vermiş. O günden sonra 3 haftadan beri hissemiz aşağıya doğru gidiyor. Normalde ya 60,63 ya da 58,07 seviyesine kadar gidecek gibi duruyor. Ama nereye kadar gideceğiyle biz ilgilenmiyoruz. Döneceği yerle ilgileniyoruz. Diyelim şimdilik bir alım sinyali yok. Evet, kanalımıza abone olabilirsiniz. Beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.